Ay, dünyanın doğal uydusu olarak bilinir ve Güneş sistemindeki en büyük uydudur. Ay, Dünyaya ortalama üç yüz seksen dört bin dört yüz kilometre mesafede bulunur ve Dünya ile birlikte Güneş'in etrafında yörüngeye oturmuştur. Ay, Dünyanın çekim gücü ile birlikte yörüngesinde kalarak Dünyanın çevresinde döner. Ayın çapı yaklaşık üç bin dört yüz yetmiş altı kilometre, kütlesi ise Dünyanın yaklaşık bir altısıdır. Yüzey alanı yaklaşık otuz yedi virgül dokuz milyon kilometre karedir. Ayın yüzeyi kraterler, dağlar, ovalar ve çöllerle kaplıdır. Ay, insanlık tarihi boyunca önemli bir rol oynamıştır. Ayın yüzeyine yapılan ilk insanlı iniş, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında NASA'nın on bir göreviyle gerçekleştirilmiştir. Toplamda altı görevi Ay'a insanlı iniş yapmıştır. Ayın oluşumu hala tam olarak anlaşılamamıştır. En yaygın teori, Ayın dünyanın bir çarpışması sonucu oluştuğudur. Bu teoriye göre, dünyanın erken dönemlerinde yaklaşık dört virgül beş milyar yıl önce, bir gezegen büyüklüğünde bir cisim dünyaya çarptı ve bu çarpışmanın sonucu Ay oluştu. Ayın yüzeyindeki kraterler ve diğer izler, Ayın geçmişinde yoğun bir meteor yağmuru yaşandığını göstermektedir. Ayın atmosferi yoktur ve bu nedenle yüzeyi güneş radyasyonuna, meteor etkilerine ve yüksek sıcaklık değişimlerine maruz kalmaktadır. Ay, dünyanın çekim etkisi nedeniyle gel-git olaylarına neden olur. Ayın yerçekimi çekimi, dünyanın okyanuslarını ve denizlerini etkileyerek gelgit hareketlerine neden olur. Ay, astronomik gözlem ve araştırmalar için de önemlidir. Ayın yüzeyi, astronomlar tarafından gökbilim çalışmalarında kullanılan teleskopların kalibrasyonu için kullanılır. Ay, Güneş sisteminde sadece dünyanın doğal uydusu değil, aynı zamanda en büyük beş doğal uydudan biridir. Ayın yüzeyi, birçok volkanik dağ, kanyon ve uçurumla doludur. Ayın en yüksek dağı, yedi bin yedi yüz seksen dört metre yüksekliğiyle Mons Huygens'tir. Ayın yüzeyindeki kraterler, büyük çoğunluğu Güneş sisteminin erken dönemlerinde oluşmuş olan çarpışmaların sonucudur. Ayın yüzeyindeki kraterler, çarpışmaların sıklığına ve şiddetine bağlı olarak farklı boyutlarda ve derinliklerde olabilir. Ay, Dünya'ya göre çok daha küçük bir kütle ve daha az yerçekimi çeker. Ayın yerçekimi çekimi, dünyanınkine göre yaklaşık altı kat daha azdır. Bu nedenle, Ayın yüzeyinde hareket etmek daha kolaydır ve bu, Ayın yüzeyinde yapılan araştırmaların ve keşiflerin yapılmasına olanak sağlamıştır. Ayın oluşumu hala bilim insanları arasında bir tartışma konusudur. En yaygın teori, büyük çarpışma teorisidir. Bu teoriye göre Ay, Dünyaya yaklaşık dört virgül beş milyar yıl önce bir Mars büyüklüğünde bir cismin çarpması sonucu oluşmuştur. Bu çarpışmanın sonucu, Dünyanın yörüngesinde kalan parçaların birleşmesiyle Ay oluşmuştur. Ay, Dünya'ya göre çok daha az koruyucu bir atmosfere sahiptir. Ayın atmosferi, Dünyanın atmosferinden yaklaşık yüz bin kat daha az yoğundur. Bu nedenle Ayın yüzeyi güneş radyasyonuna, meteor etkilerine ve yüksek sıcaklık değişimlerine maruz kalmaktadır. Ay, Güneş sistemindeki diğer gezegenlerin keşfine de yardımcı olmuştur. Ayın yüzeyi, astronotlar tarafından toplanan numuneler sayesinde diğer gezegenlerin oluşumu ve evrimi hakkında fikirler sağlamıştır. Ay, ayrıca teleskoplarla yapılan astronomik gözlemlerde de önemlidir. Ayın yüzeyi, teleskopların kalibrasyonu için kullanılan bir referans noktasıdır. Ayın yüzeyindeki su buzlu bölgeleri, gelecekte Ay'da insanlı uzay görevleri için umut vericidir. Su, uzayda bulunan en önemli kaynaklardan biridir ve Ay'daki su buzlu bölgeleri, gelecekte Ay'da yapılabilecek insanlı keşifler için büyük bir kaynak sağlayabilir. Ay'a yapılabilecek insanlı görevlerde su kaynakları, içme suyu, hidrojen yakıtı üretimi ve bitki yetiştirme gibi birçok farklı amaç için kullanılabilir. Artemis programı kapsamında Ay'a tekrar insanlı görevler yapmayı planlıyor ve bu görevler sırasında Ay'daki su kaynakları da araştırılacak. Ayrıca, özel şirketler de Ay'a insanlı görevler yapmak için planlar yapıyorlar ve su kaynakları da bu görevlerin önemli bir parçası olacak. Bununla birlikte, Ay'ın insanlı keşifleri için birçok teknik ve maddi zorluk vardır. Ay'daki yüzey sıcaklığı gece ve gündüz arasında çok fazla farklılık gösterir ve uzay radyasyonu gibi çevresel faktörler insan sağlığı için risk oluşturabilir. Ayrıca Ay'daki uzun süreli bir insan varlığı için uygun barınaklar, gıda kaynakları ve enerji kaynakları gibi altyapılar gerekli olacaktır. Buna rağmen Ay hala insanlık için heyecan verici bir keşif alanıdır ve gelecekte Ay'ın keşfi ve insanlı yerleşimi, uzay keşifleri ve insanlığın uzaydaki varlığı açısından önemli bir dönüm noktası olabilir.